Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde şiş numaramı göstereyim. üç buçuk numara. İpim de orta kalınlıktan biraz daha ince. Burada gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım ve ufakta bir lastik hazırladım. Modelimiz yedi ve katlarından oluşuyor. Artı dört ilmek atıyoruz. Modelin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki beş ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya attım. Yine sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum ve iki ilmeği düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Yine beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpi arkaya attım. Yine sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum ve iki ilmeği düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Yine beş tane ters örüyorum. İpi arkaya attım. Ve yine sıradaki iki ilmeği önden gelerek yerlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine düz örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünde başta iki ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. beş tane düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Tersi ters, düzü düz örüyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Yine iki tane ters örüyorum. beş tane düz.
iki ters ve kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Evet, baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada beş tane ters ilmeğim var. Yine ters örüyorum. İpi arkaya attım. Yine sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştirip düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. beş tane ters örüyorum. beş tane ters ördüm. Yine sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştirip düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. beş tane ters örüyorum. İpi arkaya attım. Yine sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştirdim ve düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine düz örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım ve yine e, gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Tersi ters, düzü düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Şöyle bir göstereyim. Bakın burada dört sıra haroşamız oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu sırada ilmeklerimizi uzatıyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Yine sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum.
İpi kendime doğru aldım. Sırada beş tane ters ilmeğim var. Baştaki iki ters ilmeği birlikte örerek kesiyorum. İpi arkaya atıyorum ve ortadaki üçüncü ilmeği bakın şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmekten batıyorum ve buradan ilmek uzatıyorum. Daha sonra sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Yine aynı yere batarak bir ilmek daha uzatıyorum. Bu şekilde İpi kendime doğru alıyorum ve yine sıradaki iki ters ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum. İpi arkaya attım. Şöyle göstereyim. Yine sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. beş tane ters ilmeğim var. İkisini birlikte örüp ters olarak örüp kesiyorum. İpimi arkaya attım. Üçüncü ilmekten sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmekten batıyorum ve buradan ilmek uzatıyorum. Sıradaki ilmeği düz olarak örüyorum ve aynı yere batarak bir ilmek daha uzatıyorum. İpi kendime doğru alıyorum ve sıradaki iki ters ilmeği de yine ters örerek, ikisini birlikte ters örerek kesiyorum. İpimi arkaya atıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimin yine yerlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ters ilmeğimi yine birlikte örüp kesiyorum. Ters olarak örüp kestim. İpi arkaya attım. Üçüncü ilmeğin altından sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü haroşadan batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum ve aynı ilmeğe batarak bir ilmek daha uzatıyorum. İpi kendime doğru alıyorum. Sıradaki iki ters ilmeği yine birlikte ters örerek kesiyorum. İpi arkaya atıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğin yerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine düz örüp sıramı tamamlıyorum.
Evet, şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım ve iki tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sırada bir tane kesme yaptığım ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Uzattığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yine düz ilmeğimi de düz. Burada yine beş tane düz örüyoruz arkadaşlar. E, uzatma yaptığımız, artırma yaptığımız ilmeklerle beraber beş tane düzümüz oldu. Şimdi ipi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ters ilmeği ördüm. İpi arkaya attım. Yine bakın burada artırma yaptığım, uzattığım ilmeklerle beraber beş tane düz ilmeğim var. Düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım ve aynı şekilde devam ediyorum. iki ters, beş düz. İpi kendime doğru aldım. Yine iki tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim yine. Evet, şimdi modelin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki düz ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne aldım ve düz olarak ördüm. İpi kendime doğru aldım. Yine beş tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Evet arkadaşlar, ön yüzde beş ilmeği ters örüyoruz. Arka yüzde düz örüyoruz. Bu şekilde dört sıra haroşamız olana kadar örüyoruz. Kenar ilmeğimi de yine düz örüp sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim tekrar.
Evet arkadaşlar, ben kamera arkası e, tamamladım. Şöyle tek bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra haroşa yaptım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada beş tane ters ilmeğim var. Baştaki iki ilmeği ters örerek, ikisini birlikte ters örerek kesiyorum. İpimi arkaya atıyorum. Üçüncü ilmeğin altından say, bu sefer saymıyorum arkadaşlar. Zaten yerimiz belli. Tam ortadaki ilmekten batıyoruz. İlmeğimi uzattım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Yine burada ortadaki ilmeğe batıyorum. İlmek uzatıyorum. İpi kendime doğru aldım ve sıradaki iki ters ilmeği ters olarak birlikte örüp kesiyorum. İpimi arkaya attım. Sıradaki iki düz ilmeğin yerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada beş ters ilmeğim var. İkisini ters olarak birlikte örüp kestim. İpi arkaya attım. Üçüncü ilmeğimin altına burada da yine ortadaki ilmek denk geliyor. Ortadaki ilmekten batıyorum. İlmek uzatıyorum ve sıradaki ilmeği düz örüyorum. Yine aynı yere batıyorum. İlmek uzatıyorum. İpi kendime doğru alıp yine sıradaki iki ters ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. İpi arkaya atıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğin yerlerini değiştirip ikisini düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Aynı şekilde devam ediyorum. İki ters ilmeğimi birlikte örüp kestim. Burada ortadaki ilmeğin içerisine batıp buradan ilmek uzatıyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum ve yine aynı yere batarak ilmek uzatıyorum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği ters ördüm. Birlikte örüp kestim ve sıradaki iki düz ilmeğin yerlerini değiştirip düz ördüm. Kenar ilmeğimi de yine düz örüp sıramı tamamladım. Şöyle tekrar göstereyim.
Evet, şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. İki tane ters ördüm, ipi arkaya attım. Ee, burada bir tane kesme yaptığım ilmeğim var, düz ördüm. Artırma yaptığım, uzattığım ilmeği de düz ördüm. Aradaki ilmeği de düz ördüm. Yine artırma yaptığım ilmeği de düz ördüm ve kesme yaptığım ilmeği de düz ördüm. Yine beş tane düz örmüş oldum. İpi kendime doğru aldım. Aradaki iki ters ilmeği ters olarak örüyorum ve yine beş tane düz örüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Pardon. iki de ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Ee, modeli iki kez anlatmış oldum. Ee, yine bundan sonrası arkadaşlar aynısı gibi buradaki haroşa sayımız beş olana kadar tersi ters düzü düz beş sıra örüyoruz. Daha sonra yine model üçüncü, üçüncü modeli kuracağımız zaman da ilmeğimizi ortadaki ilmekten batarak uzatıyoruz. Bu şekilde çok kolay, çok da güzel bir model. Benim ipim yine kamerada parlıyor. Şöyle daha kendi rengi, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi modeli biraz daha büyük parça üzerinde görelim. Böyle yakın göstereyim. Yine kolay ve güzel bir model oldu arkadaşlar. Arka yüzü de bu şekilde. Arka yüzü de bir model gibi oldu. Arka yüzü de güzel oldu.
Evet, bu modeli birçok örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yeleklerde, kazaklarda, süveterlerde kullanabilirsiniz. Hem yetişkin örgülerinde hem çocuk bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.